Sevgili arkadaşlar, bu toplantımızda kompozit dolguların, yani halk arasında beyaz dolgu olarak bilinen estetik dolguların, kompozit dolguların yapısında bulunan kimyasal maddelerin dolgu yapıldıktan sonra ağzımızın içerisine yayılmak suretiyle vücudumuza karıştığı ve bu kimyasal maddelerin östrojen hormonu gibi davranarak vücudumuzda çeşitli etkilere sebep olduğu yolunda bir sohbet yapacağız. Östrojenik etki sebebiyle vücudumuzda bu kimyasal maddelerin diş dolgusundan vücudumuza karışan bu kimyasal maddelerin özellikle gebelerde sıkıntılı sonuçları olabileceğini de literatürde yazıyor. Bu kimyasal maddeler gebelerde fetus üzerine olumsuz etkiye sahiptir ve fetusun gelişmesini engelleyecek şekilde etki gösterir. Ayrıca hormonal tipte kanserlere de sebep olur. Hormonal tipte nedir onlar? Meme kanserleri, rahim kanserleri gibi kanserlere de sebep olduğu literatürde yazmaktadır. Tip 2 diyabete karşı bir eğilim oluşturur. Eğer bireyin ailesinde, genetiğinde ya da kendi genetiğinde tip 2 diyabete karşı bir oluşma riski varsa, kullanılan bu kompozit dolgulardan sızan kimyasal maddelerin diyabeti tetikleyebileceği, diyabeti başlatabileceği, şeker hastalığının ortaya çıkmasını kolaylaştırabileceği gösterilmiştir. Ayrıca obeziteye eğilim oluşturur. Yani bireyin eğer şişmanlıkla ilgili bir problemi varsa, ne yerse yesin şişmanlamıyorsa artık bu kimyasal maddeler vücuduna girmeye başladıktan sonra şişmanlamaya karşı bir eğilim ortaya çıkacaktır. Başka ne gibi etkileri var? Gelişim bozukluklarına sebep olabilir. Bu östrojenik etki sebebiyle gelişmekte olan özellikle ürogenital sisteme ait çeşitli organlara yapışır ve o bölgede gelişim bozukluklarına sebep olabilir. Kısırlık da buna dahildir. Evet. Şimdi kompozit dolguların, beyaz dolguların östrojenik etkileri üzerine dosyayı açabiliriz. Evet. Şimdi kompozit dolguların kimyasal yapılarında her kompozit dolgu için geçerlidir. Marka bağımsız her kompozit dolguda geçerli olmak üzere yaklaşık olarak bir düzine kadar kimyasal madde bulunur. Bir düzine kadar. Bu kimyasal maddelerin neler olduklarını biraz sonra tabloda size göstereceğim. Ancak neredeyse hepsi, bak neredeyse hepsi, bir iki tanesi hariç, neredeyse hepsi östrojen reseptörlerine yapışmaya eğimlidir. Nedir bu östrojen reseptörleri?
Özellikle kadınların, tabii erkeklerde çok nadir ve çok azdır ama özellikle kadınlarda östrojen reseptörleri çeşitli organ ve dokulara tutunan çanak şeklinde moleküllerdir. Bu reseptörlerin A ve B olmak üzere iki farklı türü vardır. Bazı organ ve dokularda östrojen reseptör alfa bulunurken bazı organ ve dokularda da östrojen reseptör beta bulunur. İki farklı reseptörü vardır. Bizim bilhassa bu kompozit dolgulardan, halkın arasında estetik dolgu ya da beyaz dolgu olarak bilinen kompozit dolgulardan kanımıza karışan özellikle bisfenol A isimli madde. Hepsi yapıyor da özellikle bisfenol A'nın gidip bu östrojen reseptörlerinin kovuğuna oturduğu gösterilmiştir. Östrojen reseptörü şöyle çanak gibi bir moleküldür. Bisfenol A molekülü ise bunun kovuğuna gelip oturacak şekilde bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla bisfenol A isimli kimyasal madde aslında tıp alanına ilk çıktığı anda suni bir östrojen hormonu olarak üretildi. Laboratuvarda suni östrojen hormonu olarak üretildi ve bu şekilde kullanıldı. Yani suni bir hormondur aslında. Bu hormon aslında hormon diyebiliriz çünkü tıpkı östrojen gibi davranır. Reseptörü uyarmaya başladığı zaman reseptörün hangi organ ya da dokuda olduğuna bağlı olmak üzere muhtelif etkileri ortaya çıkmaya başlar. Şimdi size bir tablo göstereceğim. Bu tabloda birlikte inceleyelim. Bu tabloda kompozit dolgunun yapısındaki maddelerin östrojenik profili görülmektedir. Bu tablo SEO isimli bilim adamı tarafından 2023 yılında hazırlanmış ve yayınlanmıştır. Bu tabloda sol tarafta kompozit dolgunun yapısında bulunan kimyasal maddelerin isimlerini görüyorsunuz. En üstte bisfenol A var, altında bis-DMA var, BAT-G var. Bunların neyin kısaltması olduğunu buraya yazmadım ki tablo karışmasın, fazla ekranda kirlilik oluşmasın diye. Bunların neyin kısaltması olduğunu, hangi molekülleri kısaltarak bu bis-EMA, UDMA, TEGDMA gibi kelimeleri nasıl elde ettiğimizi videonun altındaki açıklamalarda bulacaksınız. Bu kimyasal maddelerin her birisi, örneğin bisfenol A'yı ele alalım. Östrojen reseptör alfayı tutuyor. Üstelik östrojen reseptör beta'yı da tutuyor. Ve engelleyici bir etkisi görülmüyor. Antagonist etkiyi eksi yazmışız. Agonist demek reseptörün tutan ve reseptörün çalışmasını, tetiklenmesini sağlayan etki anlamına gelir. Antagonist ise o reseptörün çalışmasını engelleyen etki anlamına gelir. Agonist, hormonun kendisi gibi davranan, reseptörü tetikleyen, östrojen etkisinin oluşmasını sağlayan davranış biçimi şeklindedir. Antagonist ise engelleyen. Agonist, antagonist. Peki, devam edelim.
Buradan herhangi bir madde seçelim. Mesela Bis-GMA. Şurada Bis-GMA baştan dördüncü. Östrojen reseptörü alfayı tutuyor. Onun etki göstermesini sağlıyor dokuda. Östrojen reseptör betayı tutmuyor. Ve olumlu ve diğer reseptörlere karşı da olumsuz etki gösteriyor. Yani etkilerini engelliyor. Ortalık bir kaotik bir sisteme dönüşüyor. Hemen bir bakalım başka ne var? UDMA'nın hiçbir etkisi yok. CQ'nun da hiçbir etkisi yok. Kamforomonokinon. Bunlar aslında fotoinitiyatör maddelerdir. Yani kompozit dolgunun kendisinin yapısında bulunur ama dolgu değildir. Işıkla tetiklenmeyi sağlayan maddelerdir. Gördüğünüz gibi bunların östrojenik etkisi yok. Ama dolgunun etken maddelerinin östrojenik etkisi fevkalade baskın. Ben tabloyu tekrar tek tek okumayayım. Siz burada artıları görüyorsunuz. O artılar hangi östrojenik reseptörü tuttuğu ve antagonist ya da agonist olduğu yolundaki bilgilerdir. Evet. Şimdi gelelim. Bu reseptörleri tutuyor da ne oluyor? Yani bu reseptörleri tutarsa organizmada ne gibi etkilere sebep oluyor? Çünkü reseptörü tutmuş olması yetmez. Bize klinikte bu reseptörü tuttuğunda ortaya çıkan olumsuz etkinin somut olarak ne olduğu bilgisi lazım. Ne oluyor biliyor musunuz? Özellikle gebelerde fetusun üzerinde gelişim kusurları ortaya çıkmaya başlıyor. Çocuğun gelişim kusurları bu kimyasal maddelerle ortaya çıktığı net olarak gösterilmiş. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nereden biliyorsunuz? Hiçbir kirli Google çöplüğünde hiçbir web sitesini referans olarak kullanmıyoruz. Biz bilim referansları kullanırız. Videonun altında bulacağınız kaynaklar tıp kütüphanesinden, uluslararası tıp kütüphanesinden alınmış, PubMed'den, NCBI'den alınmış, hakemlerin ve editörlerin kontrolünden geçmiş, denetiminden geçmiş bilimsel tıp literatürleridir. Videonun altında bunları bulacaksınız. Yani bu söylediklerimin aslında bir bilim gerçeği olduğu yıllardan beri biliniyor olmasına rağmen nedense göz ardı edilmiş ya da duymazdan gelinmiş ya da görmezden gelinmiş ya da umursanmamış ya da dikkate alınmamıştır. Oysa ki şimdi bu şekilde bir açıklamayla farkındalığınızı arttırmış olduk. Gebelere mümkün olduğu kadar beyaz dolgu yapmamaya, kompozit dolgu kullanmamaya özen göstermeliyiz. Gebelik sonlanıncaya kadar, doğum meydana gelinceye kadar, hatta süt emzirme bitene kadar gebelere ve süt veren annelere kompozit dolgu yapmaktan uzak durmakta sayısız fayda vardır. Çünkü sadece gebe annenin kanına geçip plasenta aracılığıyla fetusa zarar vermekle kalmıyor. Bu kimyasal maddeler annenin sütüne geçmek suretiyle bebeğe de aktarılıyor ve bebeğin de embriyonal gelişimini tamamlamamış organlarına da ulaşmak suretiyle bebeğin de gelişimini olumsuz yönde etkilemektedir. Yani sadece aslında teratojenik etkisi var değil. Aynı zamanda da embriyonal gelişiminin de durdurulduğu yol, durdurduğu şeklinde de bir etkisi bulunmaktadır. Bu kimyasal maddelerden bunların içerisinde en baskın olanı bisfenol A'dır. Diğer öbürleri de zaten bisfenol A'nın türevleridir. Bisfenol A içeren çekirdeğinde, molekülünün çekirdeğinde, örneğin Bis-MA, Bis-MA'nın çekirdeğinde bisfenol A vardır. İsminden de belli zaten. Bisfenol A çekirdeğin üstüne üretilmiş bir malzemedir Bis-MA. Bunun gibi asıl etken madde burada, asıl tehlikeli ve tehdit oluşturan madde bisfenol A'dır. Bisfenol A'ya bakıldığı zaman bu kimyasal maddenin hayvanlar üzerinde yapılan denemelerinde bu sonuçlar elde edilmiş. Örneğin fareler. O kadar çok deney yapılmış ki literatürde bunların hepsini sıralamak mümkün değil. Videoda pek azını, videonun altındaki açıklamalarda pek azını vermek mümkün oldu. Örneğin bir tanesinde şöyle bir deney yapılmış. Gebe annelere birkaç hafta öncesinden başlayıp doğumdan birkaç hafta sonrasına, birkaç gün sonrasına kadar bisfenol A'yı kompozit dolgudan sızan miktar oranında çok az düşük miktarlarda farelere vermişler. Yani bir gebe annenin dişine dolgu yaptırdığında dolgudan dışarıya sızan bisfenol A maddesinin konsantrasyonunun farelerdeki eşleniği dozunda kimyasal madde bisfenol A gebe fareye veriliyor. Birkaç hafta öncesinden, doğumdan önce. Doğumdan bir süre sonra da devam ediyor. Ve bebek fareler öldürülüp memelerinden kesit alındığı zaman şu görülüyor. Memelerde, meme süt bezlerinde hiperkeratozlar ve kalınlaşmalar, meme bezlerinde, meme kanallarında, süt kanallarında kalınlaşmalar görülüyor. Bu hiperplazi gelişimleri, memedeki bu hiperplazi gelişimleri kanser öncesi lezyonlar. Yani prekanseröz lezyonlardır. Yani ileride kanserleşmeye meyil gösteren lezyonlar. Hepsini bir kenara geçelim. Bu kimyasal maddelerden bir ya da birkaçı deri altına gömüldüğü zaman hayvanlarda suni olarak kanser oluşturmak mümkündür. Bu da gösteriyor ki aslında kompozit dolgulara sadece gebelerde değil, tüm insanlarda kullanımı konusunda bir kere daha düşünüp bir kere daha gözden geçirmemizde sayısız fayda olabilir. Bu kimyasal maddelerden sakınabilmenin en güzel yolu bu tür kompozit dolgu maddelerinin kullanımına belirli oranda sınırlama getirmekle mümkün olabilir. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.